Sevgili Dowran, Türkçe kökenli olan isminiz hükümdar ve egemen anlamına gelmektedir. Evrenden aldığınız enerjiyi sadece kendiniz için kullanıyorsunuz. Oldukça yardımseversiniz ve dengeli bir kişiliğiniz bulunuyor. Aynı zamanda ayın etkisindesiniz ve bu gezegenin enerjisini taşıyorsunuz. Bu yüzden duygusal durumlarınız çabuk değişir ve aile hayatına düşkünsünüz. Sevgi ve şefkat sizin için önemli kavramlardır. İnatçı olmanız ise en kötü özelliğiniz sayılabilir. Bildiğinizden şaşmazsınız ve iletişime kendinizi kapatırsınız. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Hırslı ve zorluklara direnen bir yapıdasınız. Gizliliği seviyorsunuz ve duygularınızı açıklamaktan kaçınıyorsunuz. Tereddütlüsünüz ve karar vermekte zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Üstün güçlere sahip ve sağduyulusunuz. Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz var. Kendine hakim olabilen, güvenen, dengeli, uyumlu, huzur ve istikrar arayan, temkinli, tarafsız, özgür, paylaşımcı, cömert ve işbirlikçisiniz. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. Oldukça inançlısınız ve yüksek amaçlarınız bulunuyor. Derin ruh dünyasına sahipsiniz. Görevinizin bilincindesiniz. Yetenekli, sadakatli, tutkulu ve şifacısınız. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Zaman zaman sakinlik, sessizlik, durgunluk, dinginlik ve yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Açık havada bir deniz kenarında olmak sizi ruhen rahatlatır. Kaybolan özelliklerinizde sürekli bir arayış içine girebilir, şüphe ve güvensizlik duyabilir, özgüveninizi kaybedebilir, aşırı duygusal olabilir ve gerçekleşmesi zor hayaller kurabilirsiniz. Objektif bir kişiliğe sahipsiniz. Olayları çarpıtmadan olduğu gibi yansıtma eğilimindesiniz. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Merak ettiğiniz kişilerin tüm özellikleri, birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim, soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, kan grubu bilgilerini isim analizci et gmail nokta com adresinden bize yazarak YouTube kanalımızın ana sayfasındaki katıl butonuna tıklayarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Ayrıca teşekkürler butonuna basarak kanalımıza maddi destek olabilirsiniz. Aradığınız tüm isimleri ve isim verme rehberi videomuzu arama motoruna yazarak YouTube kanalımızda izleyebilirsiniz.